Ben Efecan Durgun. Garip ve tehlikeli bir adamım.
Been spending most our lives living in a gangster's paradise. Been spending most our lives living in a gangster's paradise. Keep spending most our lives living in a gangster's
Evet anlat. Sen seversin yalanı Miyacım, buyur.
Keep spending most our lives living in a gangster's paradise.
Ne var lan?
Adam mı oldun lan?
Abi.
Efendim oğlum.
Ben sana bir puan versem kaç veririm biliyor musun?
Kaç verirsin oğlum?
0.
Neden?
Çünkü benim abim herhangi bir puanlamaya sığamayacak kadar büyük bir insan.
Been spending most our lives living in a gangster's paradise. Been spending most our lives living in a gangster's paradise.
Look at the situation they got me facing. I can't live a normal life. I was raised by the state, so I gotta be down with the hood team. Too much television watching got me chasing dreams.
Benim anneme küfür eden adamı karşıma koyarsan ben giderim onun ağzını yüzünü kırarım.
En son değil. İşine geldiği zaman ama insanlara aslanım diye konuşuyorsun ya.
Evet.
Şimdi buna bir karar ver bence önce. Hani küçük adam, küçük çocuk musun, adam mı oldun?
Şimdi öncelikle sen adam mısın değil misin ona bir karar ver.
Ha.
Konu...
Senin yaptığın orospu çocukluğundan başka bir şey değil.
Hı.
Bunu sana söyleyeyim. Herkesin içinde söyleyeyim.
Ha.
Çünkü böyle yani bunu yapan bir insan adam olamaz benim gözümde. Ki burada birinin gözünde adam olabilir mi onu da bilmiyorum. Tamam, bu sıkma sebebi değil. İnsan canı bu kadar ucuz olamaz.
Ha, bu sebebi sen mi karar veriyorsun? Neyin sıkma sebebi olup olmadığını?
Evet.
Hani çocuğa sıkıyordun.
Ya ben adam olduğumda sen küçüldün karşımda. Şimdi ben ya mantıksız konuşuyorsun.
Ha.
Been spending most our lives living in a gangster's paradise. Been spending most our lives living in a gangster's paradise.
Ya orospu çocuğu sikerim ananı senin. Bırak lan kardeşini.
Bırak. Been spending most our lives living in a gangster's paradise.
Amına koyduğumun evladı seni. 10 dolar mı verdin?
Ederinin iki katı fazla verdim aslanım.
Annenin fiyatını sormadık koçum.